Karantinanın 8. günü. Ne yapacağımı bilmiyorum. Dışarıda çok soğuk bir hava var. Yağmurlu ve kasvetli. Umarım böyle devam etmez. Karantinanın 42. günü. Kendimizi çok kötü hissediyoruz. Delirdim, delireceğim yani o derece. Umarım bir an önce çözüme kavuşur bu virüs. Yoksa bu gidişle insanlık tarihinin sonu gelecek. Hala orada mısın? Çok kötüyüm. Çok sert. Ivana sert.
Bana deli dediler, bırak da desinler kara kediler. Girdi aranıza para dediler, düştün gözünden yara dediler, bahtı kara dediler.
Flash TV oyunculuğumuzu da izlediğinize göre <laughs> sarı bıyıktan ne eksiğimiz var değil mi? Biliyorsunuz arkadaşlar, koronavirüs nedeniyle karantinadayız. Yani kendimizi karantinaya alıyoruz. Neden? Çünkü evden çıkmamamız gerekiyor. Tek bir kişi bile tüm toplumu hasta edebilir. Görüyorsunuz İtalya 793 ölüm olmuş geçen gün ya. 793 ölüm bir günde. İnanılmaz bir şey yani. Kabul edilemez bir şey. Hani biz de oraya doğru gidebilir miyiz? Gidebiliriz. Çünkü dikkate almayan insanlarımız var. Yani çok şükür çoğu kişi dikkate alıyor. İşte evde kal uyarılarına uymak olsun. Ondan sonra okullar tatil edildi vesaire. Bunlar çok güzel. Evde kalmamız lazım. Tek bir kişiden tüm topluma yayılabilir. Ama bu neye getirdi biliyor musun? Bak bir şey düşündüm ben. Evde kaldıktan sonra işte böyle Instagram'da olsun, Twitter'da olsun yazılanlara bakıyorum. İnsanlar ölmüş, bitmiş. Arkadaşlarım da o şekilde. Çok kötü hissediyorlar. Darlandım, bittim. Ne büyük nimetmiş dışarıda gezmek, arkadaşlarla kahve içmek, sosyalleşmek diyen insanlar oldu. Ben ama şurada şu noktaya dikkat çekmeye çalışıyorum. Demek ki yani biz kendimizle baş başa kalamıyor muyuz acaba? Yani cidden bir inzivaya çekilme gibi bir durum oldu. Burada insanlar inzivaya çekildi kendi evlerinde. Hiçbir yerle iletişim kuramıyorlar adam akıllı. Dışarı çıkamıyorlar. Kendileriyle baş başa kaldılar. Acaba bu baş başa kaldıklarından dolaylı olarak mı bu kadar sorun ediyorlar kendilerine? Belki de insanlar kendilerini dinlemek istemiyor. Hani o hayatın koşuşturmacasında kendilerini dinlemeyi unutmuşlardı. Baş başa kalınca, sorunlarıyla baş başa kalınca, hayalleriyle, düşünceleriyle. Çünkü düşünecek çok zaman oldu insanların şu an. Ve kaldıramıyorlar belki de. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Bu arada evdeyken ders çalışabilirsiniz benim gibi. Mesela ben ne yapıyorum? Mesela anneksiyel kitleler ve klinik yaklaşım. Anatomik olarak adnex, fallopian tüpleri, over, broad ligamanı ve bu ligament içindeki mezonefrik ve paramezonefrik kanalı kalıntılarını kapsar. Ön tanıda ultrason ve tümör belirteçleri kullanılır. Mesela ne demiş? Prepubertal yaş grubu. Non-neoplastik olarak en sık fonksiyonel kist görülür. Neoplastikler içerisinde benin ve malign sınıfta en sık germ hücreli tümör görülür. Bu yaş epitelyal over kanserlerinin en az görüldüğü dönemdir.
Falan filan. Bu şekilde ben ders çalışıyorum akşama kadar. Akşamdan sonra açıp film, dizi falan izliyorum. Arada canlı yayın yapıyorum YouTube'da. Siz de film izleyebilirsiniz veya dizi izleyebilirsiniz. Altered Carbon, Altered Carbon diye yazılıyor. Kesinlikle izleyin. Şöyle bir şey yapmışlar. Bellek yapmışlar ve bilinçlerini bu belleğe aktarıyorlar. Bu bellek sayesinde de öldükleri zaman o belleği alıp yeni bir bedene koyuyorlar ve o bedende yaşamaya devam ediyorlar. Tamam mı? Beden değişiyor ama bellek aynı. Bu sayede ölümsüzlüğü buldular. Böyle düşünüyorlar. Çok zengin bir kısım var, çok fakir bir kısım var. Böyle ileri bir tarih, çok yüzyıllar geçmiş. Hani tam bir bilim kurgu, içinde aşk var, şehvet var, kavga, gürültü, aksiyon, her şey var. Aynı zamanda sınıf çatışmasını anlatıyor. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Takashi Kovacs reise buradan da selamlar. <laughs> Onun haricinde benim anlatacaklarım bu kadar. Bayağı bir boş muhabbet yaptım çünkü. <laughs> Umarım beğenmişsindir. Görüşürüz. Kendine iyi bak.